Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel farklı bir model tasarladım arkadaşlar. Umarım modelimi beğenirsiniz. Bu şekilde renkleri kullandım. Modelim de bu şekilde arkadaşlar, gerçekten çok hoş, güzel bir model oldu. Bu şekilde iki sırada tamamlanıyor. Alt tığ battısını 3 zincir ile yaptım. Sonrasında başlangıç kısmında 3 zincir ile başladım arkadaşlar. Şimdi yine burada anlatacağım. Gerçekten çok güzel oldu. Renkler de birbirine çok yakıştı. Evet, ipimizin sabitlemesini yaptıktan sonra arkadaşlar 3 tane zincir çekerek başladım. Şu 3 zincirimi çektim. Tığımın üzerine bir kez dolayıp hemen şu sıradaki tığ battısından kapatıyorum. Önce 1, 2 ve 2 çıktım. 3 tane zincir çekip buradaki trabzanımızın arasından kapatıp 1, 2 tane sık iğne yaptım ve hemen sıradaki tığ battısından kapatıyorum. 3 tane zincir çektim, bir kez doladım, sıradaki tığ battısından kapatıp önce 1, 2 ve 2 çıktım. Hemen 3 tane zincirimi çekip buradan kirpiğimizi oluşturup 2 tane de sık iğne batıp sıradaki tığ battısından sabitliyorum. Aralarda ben 5 tane boş bıraktım arkadaşlar. İsterseniz biraz daha arasını açabilirsiniz ama böyle de güzel oldu bence. Şimdi son bir tane daha yapıyorum. 5 olacak. Hemen hızlıca geçeyim burayı. 3 zincirimle kapattım. Hemen 2 tane sık iğne batıp sıradakinden sabitliyorum. Şimdi 5 tane bu şekilde yaptık. 6.yı yine arkadaşlar yapacağız. Burada geri döneceğiz. Evet. Yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincirimi çektim ve yazmamın şöyle ters kısmını çevirip buradaki en son yaptığım 3 zincirin tepesinden batıyorum. Sabitledik oraya. Bu şekilde şöyle bir tane zincir çektim. Buradan yaptığım zincirin içinden batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir çektim. Çektiğim 7 zincirimi şuradaki sık iğne ile kapattığım yerden sabitliyorum.
Buradan kapattık. Bir tane zincir çektim. Bir kez doladım. Yine aynı yerden batıyorum arkadaşlar. 7 zincirimizi sabitlediğimiz yerden tekrar battık. 2 ve 2 çektim. Buraya minik bir tane yuva oluşturdum. Tekrar 7 tane zincir çekiyorum. Çektiğim 7 zincirimi burada oluşturmuş olduğumuz yuvanın içinden buradan kapatacağım. Kapattım, yeri belli. Yine bir tane zincir çekip bir kez dolayıp yine buradaki yuvadan kapatıyorum. Üst kısım için yeni bir yuva oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincirimi çektim. Oluşturduğumuz yuvanın içinden kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Yine aynı yuvanın içinden kapatıp yeni bir yuva oluşturduk. 2 ve 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane zincirimi çektim. Oluşturmuş olduğumuz yuvamızın içinden kapatıyorum. Bir tane de zincir çektim. Bir doladım. Yine aynı yerden kapatıp yine yeni bir tane yuva oluşturduk. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yine 7 tane zincirimi çekiyorum. Buradaki yine bir zincir ile oluşturduğumuz yuvamızın içinden kapattık. Yine bir zincir, bir doluyorum. Aynı yerden kapatıp 2 ve 2 çıktık. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane 7 zincirimiz oluştuktan sonra yine yanına yuvamızı da tekrar yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kez tığımın üzerine dolayıp hemen şu alttaki zincirimizden kapatıp önce bir ve ikişer olarak buradaki bütün ilmeklerimizi toparlayarak bitireceğiz. Bu şekilde yaptık. Şimdi burada yine 7 tane zincir çekiyorum. 5, 6 ve 7. Çektiğim 7 zincirimi burada son bir tane daha yuva oluşturup bırakmıştım arkadaşlar. Bunun içinden kapatacağım. Şuradan sabitliyorum. Evet, tepedeki 7 zincirimizi de yapmış olduk. Hemen 2 zincir çekiyorum. Buradaki zincirimizin altından kapattım. 2 zincir çektim. Kapattım.
Evet, iki zincirimizi yine çektik arkadaşlar. Kapattım. Zincirimizin altından 3 oldu. 2 zincir çektim. Kapattım 4. 2 zincir çektim. Kapattım 5. 2 zincir çektim. Kapattım 6. Bu şekilde ikişer zincirle dolduracağız arkadaşlar. 6, 2 zincir çektim, kapattım. 7, 2 zincir çektim, kapattım. 8, 2 zincir çektim, kapattım. 9, 2 zincir çektim, kapattım. 10. Şöyle biraz da itelim. Yine 2 zincir çektim. 11 tane toplamda ikişer zincirle kapatacağız. Ve kapattım. Evet, şimdi bir tane de şöyle baş tarafına biraz alalım. Bir de bu zincirimizin altından kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde oluştu. Bir de zincirimizden battık. Şimdi burada şöyle minik bir tane örümcek çekeceğim. Karşı tarafa geçmek için örümceğimi çektim. Hemen bakın şuradaki alttaki trabzanımızın içinden batıyorum. Yine burayı bir, iki tane sık iğne doldurdum ve sıradaki tığ battısından sabitledim. 1, 2, 3 zincir, bir kez doladım, sıradakinden kapatıp yine üçlü trabzanımızı oluşturduk. Modelimizin devamı bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Tepesine hemen zincirimizle kirpiğimizi oluşturup içine iki tane sık iğne batıp üçüncüyü sıradaki tığ battısından kapatıyoruz. Yine burada 5 tane bu şekilde kirpikli olduktan sonra altıncıyı boş yapıp geri dönüp yine modelimizin burasını kurarak devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Bu kadar yeterli sanırım. Dediğim gibi yine bundan bu şekilde 5 tane yapacağız. Altıncıyı boş yapıp yine zincirimize geri dönüş yapıp modelimizin bu kısmını oluşturacağız. Normalde ben arkadaşlar yine bu yeşille devam edecektim ama açık renk olsun istedim. Bu taş rengiyle diğer çiçeğimin motifini yapacağım. Hem de daha iyi gözükür diye. Şimdi burada ipimizi sabitlemesini yapıyoruz.
Buradan arkadaşlar örümcekle geçiş yapmıştım zaten. Şöyle altından ipimi sabitliyorum. Yani örümcek gözükmeyecek normalde. Modelin altında kalacak. Bir tane de yanına boş şöyle sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincirimi çekip buradaki sık iğnenin ortasından kapatıyorum. 7 zincirimi. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Yeni yuva oluşturmak için bir kez doluyorum. Bakın hemen alttaki bu yaptığımız yerden tekrar batıyorum. Üst kısmı yuvasını oluşturmak için 2, 2 çıktım. Yuvamız oldu. Şimdi 7 zincirimizi çekiyoruz. Buradan kapatacağız. Oluşturduğum yuvanın içinden sabitledim. İkinciyi hemen bir zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Yeni bir yuva oluşturmak için hemen sıradaki yani yuvamızın içinden 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincirimi çektim. Yine oluşturduğumuz yuvamızın içinden kapatıyorum. Bir zincir çektim, bir kez doladım. Yine yeni yuva oluşturmak için aynı yerden batıp 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Aynı yerden kapatıyoruz. Bir tane zincir çekip yine aynı yerden kapatıp yeni bir yuva oluşturuyoruz. Böyle olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincirimi çektim. Yine yuvamızın içinden kapatıyoruz. Bir zincir çekip yine yeni yuvamızı oluşturup arkadaşlar toplamda bakın 5 tane oldu. Şimdi burada tığımızın üzerini 5 kez doluyoruz. Hemen alttaki yine bu yuvadan kapatıp önce bir ve diğerlerini hemen ikişer ikişer toplayarak bütün ilmeklerimizi toparlıyoruz. Burada yine 7 tane zincir. Buradaki yuvamızı bırakmıştık. Yine bunun içinden kapatıyorum arkadaşlar. 7 zincirimi tepe noktasının Evet. Eksik mi oldu? Bir tane daha çekeyim. Oradaki yuvadan kapattık. 1 2 zincir. Bakın hemen buradaki yuvadan devam ediyoruz. 2 zincir çektim, kapattım. 1 oldu. 2 3, yani ikişer zincirle 11 kez dolduracağız burayı da arkadaşlar. 3 oldu. 4 5 6, ikişer zincirle kapatıyoruz. 7 8 9 10 ve 11 tane yaptık. Evet, bir tane de yine şu alt yuvadan arkadaşlar, şuradan şu altından bir tane de kapatıyorum sık iğne ile. Evet, bir tane de zincir çektim, ipimi koparıyorum. Modelimiz oluştu arkadaşlar. Şu iplerimizi temizleriz. Şöyle göstereyim bakın. Hemen yakıp temizleyeyim arkadaşlar. Arkadan yaktım, temizledim. Gerçekten çok güzel, hoş bir model oldu arkadaşlar. Renkleri de yazmaya çok yakıştı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Gerçekten iğne oyası gibi oldu modelim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şöyle isterseniz ip numaralarını hemen vereyim. 426 numara altın başak bir ipim var. Yazmamla ikisi aynı renk. Yazmamın markası da Kaşmir arkadaşlar. Şöyle 356 numara yeşil bir ip kullandım. 650 numara sarı ipim. Bu da 440 numara pembe bir ipim. Hepsinin şey arkadaşlar markası Altın Başak. Bir de böyle taş rengi ipim vardı. Modelim de böyleydi arkadaşlar. Evet. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum.
Sormak istediğiniz bir soru olursa arkadaşlar yoruma yazarsanız cevap veriyorum. Yazmalarımın yani modellerimin yakın çekim resimlerinde Instagram hesabım Baş Tacı Oyalar'dan yayınlıyorum. Oradan da takibi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugün bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah bir başka videoda da tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.